Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem. Ben geldim. E hadi siz de Transfer Sports Yenge Aslan'a geliyorsunuz. Aldığımız güzel galibiyeti konuşacağız Sivasspor karşısında ve Galatasaray gündemine dair. Sonrasında da haberlerimi paylaşacağım sizlerle. Sizleri de kanalıma bekliyorum. Videoma başlamadan önce tabii ki aboneliklerinizi bekliyorum. Artık ben ne diyorum? Yenge Aslan'a abone olmadan izlemiyorsunuz. Çünkü abonelik ücretsiz, hype atmak ücretsiz ve bu arada son videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum sevgili takipçilerim. Attığınız hype'lar sayesinde YouTube bizi ön plana çıkardı. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum efendim. Evet, şimdi Sivasspor karşısında güzel bir galibiyet aldık. Artık ne diyoruz? Her maç şampiyonluk maçı niteliğinde. Ee, Samsun Sivasspor karşısında rahat bir e, galibiyetle e, oyunu, maçı bitirdik arkadaşlar. E, takımımızın ilk golü her hafta böyle gol skalasını yükselten Torreira'dan geldi arkadaşlar. Torreira'nın golcülük e, kanadı da ağır basmaya başladı. Ama tabii ki Torreira bu kadar güzel oynuyorsa burada Lemina'nın payını da unutmamak gerekiyor. Zira Lemina da orta alanda ve defansın önünde de bir dalga kıran gibi o kadar iyi işler yapıyor ki e, Torreira da biraz rahatlayınca elbette ki Torreira da ön plana çıkıp haftalardır çok güzel goller buluyor ve her zaman ben hep diyorum, biliyorsunuz, Torreira bu takımın bel kemiği, can damarı arkadaşlar. Ee, tabii ki geceye damga vuran isimlerden biri de her zaman olduğu gibi Victor Osimhen'di arkadaşlar. Yani Osimhen e, bence insanüstü bir oyuncu, bambaşka bir oyuncu. Gerçekten Galatasaray'a gelmesi, Galatasaray'da olması çok büyük bir şans ve Osimhen bu sezon toplamda otuz üç gol atarak, otuz üçüncü golünü atarak kendi kariyerini kırdı arkadaşlar. Gol kariyerini kırdı, üste taşıdı. Evet ve Barış Alper'in güzel bir golü vardı yine. Haftalardan sonra Barış Alper de attığı topu ağlarla buluşturdu. Güzel bir maç izledik arkadaşlar. Yani ben Eren Elmalı'ya yine bir parantez açmak istiyorum. Eren Elmalı konusunda burada mütevazi olamayacağım. Geçmiş videolara baktığınızda işte Trabzonspor'da görüşülüyor, Eren Elmalı transferi gündemde denildiğinde birçok Galatasaray taraftarı Eren Elmalı'yı istemediğini söylemişti. Ancak ben burada hep dedim ki arkadaşlar, videolarda var. Eren Elmalı iyidir, Galatasaray'da iş yapar. Siz Trabzonspor'daki performansına bakmayın çünkü Trabzonspor'da takım kötü.
Ve Eren Elmalı zaten çok isteyerek geldi. Kendince de fedakarlıklar yaparak geldi ve sonuçta ortada Eren Elmalı harikalar çıkar, yaratıyor Galatasaray takımında. Bu akşam hem asisti var hem de direkten dönen bir topu var. Ancak sakatlanması da Galatasaray için büyük bir şanssızlık oldu arkadaşlar. Çok ciddi bir sakatlığı olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki yine öğreneceğiz bunu. Daha sonra belli olacaktır. Eren Elmalı'nın durumu çok geçmiş olsun diyoruz. Zira çok kıymetli bir oyuncu Galatasaray için. Onun dışında baktığımızda arkadaşlar Ee, Okan Hoca dakika yetmişte e, yerinde değişiklikler yaptı. Zaten aslında sahaya da biraz farklı bir on bir ile çıkmıştı. Kalede Muslera, Eren, Abdülkerim, Sanchez, Şalay, Torreira, Lemina ortada, Barış Alper, Morata, Yunus ve Osimhen ileride e, şeklinde ilk on biriyle çıktı Okan Hoca. E, şimdi baktığımızda arkadaşlar E, Morata daha sonra dakika yetmişten sonra Osimhen'in çıkmasından sonra ileri uçta tek başına kaldı. Şimdi hep hani şunu konuşuyorduk. Yani Morata da bunu demişti. Hani Icardi gelirse, Icardi gelecek, Osimhen giderse başka bir forvete gerek yok. Ancak ben bu akşam ileri uçta da Morata'yı izlediğimde evet, Morata çok klas bir oyuncu. Gerçekten üst düzey bir oyuncu. Çok şık hareketleri var. Ancak sanki yine de e, biraz ileride böyle tek başına kaldığında kayboluyor gibi geldi bana arkadaşlar. Yani e, ben bu akşamki maçta gördüm ki Osimhen giderse e, evet bir forvet daha alınmalı diyorum ben. Sizler nasıl değerlendirirsiniz? Eren Elmalı'ya tekrar geri döneceğim. Eren Elmalı sakatlığı sebebiyle çıkınca onun yerine İsmail Jakobs girdi ve e, Sivasspor'da golünü zaten o kanattan buldu. E burada da Eren Elmalı'nın takım için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. E, Barış orada gelen topu kurtarmaya çalıştı ama e, Barış da bek oyuncusu değil. Bu anlamda da İsmail Jakobs'un da e, yani performansını görüyoruz. Eren Elmalı'nın çıkışı, gerçekten sakatlanması Galatasaray için çok büyük bir şanssızlık oldu. Evet, dakika yetmişte dediğimiz gibi Trabzonspor maçını düşünerek Okan Hoca zaten kart sınırında olan Sanchez, Osimhen ve Lemina'yı çıkardı. Yerine Kaan Ayhan, Mertens ve Sara girdi arkadaşlar. Şimdi bu arada Mertens'e yapılan fauldü. Yerinde doğru bir karardı. Hemen bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Keyif aldık. Yani diyebiliriz ki artık beşinci yıldız ve yirmi beşinci şampiyonluk yükleniyor. Takımın geneli iyi ama bazı futbolcular gerçekten çok ön plana çıkıyor. İşte Lemina, Eren Elmalı, zaten Osimhen'i söylemiyorum. Davinson Sanchez, bunlar gerçekten Galatasaray için çok önemli oyuncular. Şimdi arkadaşlar gelecek sezon içinde hani hep bunu diyoruz. Galatasaray yönetimi Şampiyonlar Ligi kadrosu oluşturacak artık. Zira lig şampiyonluğu, sadece lig şampiyonluğu artık şu saatten sonra ne Galatasaray'ı ne de Galatasaray taraftarını keser, öyle değil mi? Artık Avrupa'da da ses getirmek istiyoruz. Bu minvalde de düşünen Galatasaray yönetimi de gözünü dünya yıldızlarına dikti. Ancak geçtiğimiz videoda da söyledim. Bu arada sevgili takipçilerim, Galatasaray yönetiminin çok güzel gelirleri de olacak. Özellikle de şampiyonluk dahilinde yeni formaları bile düşünecek olursak, beş yıldızlı, beşinci yıldızlı formaları bile düşünecek olursak Galatasaray bu şampiyonlukla beraber kasasına gerçekten iyi para koyacak. Yani şunu diyebiliriz ki Galatasaray yönetiminin yıldız transferleri yapacak parası var arkadaşlar. Ama işte bu noktada hani sadece transfer yapmış olmak için de transferler istemiyoruz biz ve dünya paralar verip de işte yaşlı oyuncuların gelmesini istemiyoruz. Miadını doldurmuş oyuncuları istemiyoruz, öyle değil mi? Nokta atışı transferler istiyoruz. Mevcut kadromuz zaten iyi aslında. İyi olan oyuncuların korunarak ve başta da Osimhen'in mümkünse tapusunun alınmasını istiyoruz arkadaşlar. Nokta atışı transferler istiyoruz ve özellikle de ben hani şöyle düşünüyorum. Transferde çok acele karar verilmemeli ama özellikle de şu son yıllarda böyle hani bir Galatasaray yönetiminin beklediği fırsat transferleri var ve bizleri geren bu transferleri de istemiyoruz. Yani fırsat transferine kalmasını da istemiyoruz Galatasaray yönetiminin, öyle değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi bakalım transferde kimlerin adı geçiyor, kimler var, notlarıma hemen bakıyorum. Şimdi e, Cimbom'un hedeflerinden biri de Şampiyonlar Ligi kadrosunda gündeme gelen isimlerden biri de, aslında ben bu ismi daha önce de burada Transfer Sports'ta hep dile getirdim. Listede olan bir isimdi. Tekrar ön plana çıktı. Atletik Bilbao'nun yıldızı Inaki Williams efendim. Bu, bu isim üzerinde dediğim gibi daha önce de durmuştuk. Ancak şimdi Galatasaray yönetiminin tekrar ciddi anlamda gündeme getirdiği bir isim Inaki Williams arkadaşlar. otuz yaşındaki Ganalı yıldız iki kanatta da oynayabiliyor arkadaşlar. Williams'ın hem kulübüyle hem menajeriyle görüşme sağlanacağı söyleniyor arkadaşlar. Evet, yani dediğim gibi Galatasaray yönetimi Williams üzerinde duruyor sevgili takipçilerim. Ve bir diğer isim de tabii ki son zamanlarda her videoda konuştuğumuz Granit Xhaka.
Başkan Dursun Özbek de Granit Xhaka ismini açıkladı. Xhaka için uğraşıyoruz. Xhaka'yı alamazsak da orta sahaya yine Xhaka ayarında bir futbolcu transfer etmeyi düşünüyoruz dedi arkadaşlar. Ve e, İsviçreli ön libero Xhaka için de ciddi adımlar atılıyor arkadaşlar. E, ve futbolcunun kendisi de Alman kulübünden ayrılmak istiyor. otuz iki yaşında Xhaka, bu arada hemen bunu da söyleyeyim. Menajeriyle transfer şartlarını e, konuşmak üzere İstanbul'da bir araya gelineceği söyleniyor arkadaşlar. Menajeri, Xhaka'nın menajeri İstanbul'a davet edilmiş. Dediğim gibi ciddi adımlar atılıyor ve Galatasaray yönetimi Bayer Leverkusen'e de futbolcunun bonservis bedelini soracakmış arkadaşlar. Bu arada yine uzun zamandır konuştuğumuz bir isim Kevin De Bruyne transferiyle ilgili de belli bir aşamaya kadar gelindi. Oradaki e, temaslar da devam ediyor. Bunu da hatırlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz menajer Gardi'ye e, artık birçok e, futbolcu konusunda tam yetki veriliyor. İşte Xhaka ve Sané transferlerinde de sorumluluk menajer Gardi'de. Bir önceki videomda da söylemiştim. Ben Sané transferini e, zor görüyorum. Yani Sané'yi e, kulübü de istiyor. Kulübüyle sözleşme uzatma ihtimali var. E, ve ücreti yüksek Sané'nin. Ben bu transferi çok hani e, kolay bulmuyorum ama dediğim gibi Xhaka ve Sané transferlerinde de menajer Gardi ön plana çıkacak ve tabii ki bir de kaleci transferi var. Evet, sezon sonunda Muslera'ya bağlı kaleci transferi, ancak burada da e, yine Başkan Dursun Özbek'in de açıkça söylediği isimler ve burada hep haberini yaptığım isimler Oblak ve Lunin isimleri üzerinde duruluyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz kaleci konusunda. Şimdi son günlerde Oblak ve Lunin isimleri dışında iki isim daha gündeme geldi. Kim bunlar? Chevalier ve Brazoa isimleri de kaleci transferinde gündeme gelen son isimler oldu arkadaşlar. Evet, şimdi Chevalier bu sezon Lille'de gösterdiği başarılı performansıyla büyük bir çıkış yakaladı. yirmi üç yaşında çok genç bir kaleci arkadaşlar. Gelecek vaat eden bir kaleci. Bunun dışında Brezilya Santos'ta yine forma giyen Gabriel Brazoa da yine alternatif bir kaleci olarak karşımıza çıkıyor. O da genç bir isim. yirmi dört yaşında Brazoa'da. Ancak sezon sonunda Muslera'nın kararı bekleniyor arkadaşlar. Dediğim gibi Oblak, Lunin isminin yanına tabii ki Berke Özer de var. Chevalier ve Brazoa isimleri de eklendi kaleci transferinde. Sizler ne düşünürsünüz? Ancak Chevalier isminin daha çok ön plana çıktığını söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Şimdi e, Trabzon derbisi de gerçekten önemli. Burada işte Sanchez ve Osimhen kart sınırındaydı. Okan Hoca dakika yetmişte onları kenara aldı. Ee, çok da iyi yaptı. Ee, Gabriel Sara'yı ilk yarıda oynatmadı. İşte bunların hepsi e, Trabzonspor deplasmanı için hazırlıkta arkadaşlar. Şimdi e, Everton, Everton kulübünün Sanchez'e teklif yapmaya hazırlandığı söyleniyor arkadaşlar. Ancak Galatasaray Sanchez'i vermek istemiyor. Bence de Sanchez'i vermek hata olur. Zira zaten e, savunmada iyi oyuncu bulamadık. Cuesta gidecek. E, Abdülkerim de daha ağır bir e, defans oyuncusu. E, Galatasaray Sanchez'i vermemeli diye düşünüyorum. Ancak dediğim gibi sezon sonunda Everton kulübü Sanchez için Galatasaray'ın kapısını çalacak arkadaşlar. E, Sanchez'in iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. üç nokta iki milyon euro alıyor demiştik Sanchez ve ufak bir zam yapılmıştı. Ancak Sanchez'e üç yıllık yeni bir sözleşmenin hazırlandığını duydum arkadaşlar. Evet, Sanchez'in ücretine de zam yapsınlar. Sanchez'i lütfen Galatasaray'dan ayırmasınlar diyorum ben. E, bu arada arkadaşlar Aston Villa biliyorsunuz Gabriel Sara'ya talipti. Şimdi Manchester City'de Gabriel Sara'yı takip eden kulüplerden biri oldu arkadaşlar. Ya ben şöyle söyleyebilirim. Yani Gabriel Sara evet düşüşte ve sakatlıktan sonra hani o ilk zamanlardaki ivmesini yakalayamadı. Ancak hani Lemina'nın da gelişiyle beraber ben yine de Gabriel Sara'yı iyi buluyorum arkadaşlar ya. Takımdan gitmesini istemiyorum açıkçası. Yani dediğim gibi hani e, iyi takımlar talip olabilir. Hani iyi de bir paraya satılabilir ki iyi paraya satılması lazım. Çünkü Galatasaray'ın en pahalı transferlerinden biriydi. Ancak yine de ben Gabriel Sara'nın özellikle de gelecek sezon daha iyi işler yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu arada Yunus Akgün bugün yüzüncü maçına çıktı ve Dursun Özbek'ten yüzüncü maçı için bir plaket aldı. Maşallah diyoruz genç oyuncumuz Yunus Akgün'e. Bu arada Newcastle United ve Aston Villa'da Yunus Akgün'le ilgileniyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi futbolcularımızın birçoğuna tabii ki dünya devleri talip. Ancak ben bazı futbolcuların kalması, korunması, kadroda yer alması taraftarıyım arkadaşlar. Evet, sizler tabii ki ne düşünürsünüz bilemiyorum. Evet.
Notlarıma baktığımda başka unuttuğum bir şey var mı sevgili takipçilerim? Ee, evet, Galatasaray taraftarı Rams Park'ta yine harika görüntüler verdi. Yani ben Galatasaray taraftarını tebrik ediyorum. Takım için o kadar büyük bir motivasyon ve o kadar büyük itici güç sağlıyorsunuz ki, yani özellikle de bugün cumartesi trafiğinde Rams Park'a ulaşmak, o trafiği aşarak, saatlerce süren o trafiği aşarak yeniden Rams Park'ı doldurdunuz arkadaşlar. Çok güzel sarı kırmızılı formalar, bayraklarla gerçekten inanılmaz güzel takıma motivasyon veren bir taraftar var. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar Galatasaray gündemi. Evet, önümüzde artık çok önemli bir Trabzonspor derbisi var. Tabii ki derbi yaklaşırken onun üzerine de konuşacağız. Takımımızı tebrik ediyoruz. Şampiyonluk yolunda adım adım yürürken hepinize sevgilerimi iletiyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.